Şimdi sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Uçağımı yaptım. Yorumları yazın. Bu ekran nasıl çevriliyor bu tarafa? Yorumları yazın arkadaşlar. Ayaz, Ali, Mert,
Öyle mi?
Kerem. Bu videoları izliyorsanız, bu videoyu izliyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Ha, öyle mi? Şu şeyde ben resim çekindim ya. Orada bak.
Şimdi arkadaşlar bu uçağı yaptığıma göre benim yaptığım aynı uçağı siz de yapacaksınız. Kerem, Ali, Mert. Eğer bu videoyu izliyorsanız ikinci kanalım Dark Fenerli'ye abone olmayı unutmayın. Bu kanalı da Fenerli Rüzgar'a abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Ben de o zamana kadar şey bu videoyu izleyeceğim. Hadi bakalım videoya geçiyoruz. Video başlıyor. Bip. Arkadaşlar ilk önce sağ taraftan katlayın. Katlayın, katlayın. Tamamdır. Şimdi bunu açın. Arkadaşlar şimdi bekleyin. Şöyle yaptığına göre şurayı katlayacak. Burayı da aynı şekilde yapın. Yaptınız. Bu tarafı da yapın. Bu uçak bayağı iyi. Şimdi yaptınız bu tarafı. Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar arka tarafı çevirin. Şimdi o öyle yaptı. Siz de arka tarafı çevirip şu taraf ve şu tarafı aynı hizaya getirin. Telefon şey oldu ya, kaydı. Heh. Şimdi en zor kısmına geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu bekleyin, elini çeksin be abi. Çeksene abicim elini artık, yeter.
Şimdi arkadaşlar bu tarafı katlayın şöyle. Sonra şurayı üç, tam bir sivri bir hale getirin. Arkası, arkasını çevirin. Şunun aynı hizasında aynı şekilde yine yapın böyle. Şöyle. Örnek veriyorum ben size. Ali, eğer sen burada bu videoyu izliyorsan sen de yap kanka. Ama yapmak iste... Aa, bekle. Bu uçağı yapmayı bilenler like at. Ay, bu uçağı yap, yap bu uçağı yapabilenler şey e, yap, yapmasın. Şimdi arkadaşlar dedem geldi. Başlattım videoyu. Şuradaki normal uçaklar gibi yapın şöyle. Arkasını çevirin, yine bu şekilde yapın. Arkasını çevirecek adam. Size ters gelebilir. Ben telefonumu ters tutuyorum yoksa? Yok. Şimdi arka taraftan da yaptım. Şimdi bekleyin. Şimdi dursun. Şimdi arkadaşlar böyle çevirin. Şimdi bu tarafı bu tarafa doğru çevirin. Şu en sonuna kadar yapın. Yapmayı bilenler yapabilir istediği gibi. Ben niye elimi çekmiyorum? Şimdi bu tarafı şuradan şöyle şu hiz şuradaki noktadan şu şu hizaya doğru getirin. Şuradaki hizayı işte öyle yapın. Bu tarafı da aynı şekilde onun gibi yapın. Sonra burayı ben biraz yana kaysam. Neden diyor ki çılgın dedi, on numara. Ve şimdi burayı şöyle katlıyorsunuz. Arkasını çevirin. Şimdi bu üçgeni <laughs> şimdi burayı böyle katlıyorsunuz. Şimdi burayı böyle katlıyorsunuz. Ee, sonra bu şekilde bakın şurayı ben yapayım. Bu şekildeydi. Böyle yapıyorsunuz. O üçgenin olduğu taraftan. Yapıyorsunuz değil mi arkadaşlar? İşte onun yaptığı gibi yaptınız. Sonuçta uçak şu anda bitti. Benim küçük uçaklarım var. A dördüm yok şu anda.
Abi ben niye girdim? Tamam arkadaşlar. Uçak bitti, yaptınız değil mi? Şöyle yaptı. Bakın. Böyle. Şöyle. Uçağımız bitmiştir. Arkadaşlar uçak bitmiş bulunmakta. Şimdi öbür uçağ Şimdi arkadaşlar öbür uçağımızı geçiyoruz. Şimdi yeni bir kağıt aldım. Bu olmaz. Bu kağıt da olmaz. Tamam, bu olur. Çok güzel uçak ya. Harbiden çok güzel. Ama ben birazcık çok fazla boşluk bırakıyorum. Uy, bu ne abi? Kılıç yapılıyor falan öyle. Şimdi ne yapacağız? Kanat yapılacak. Tamam. Yazayım şuraya. Tamam. Şimdi hangi uçağı yapacağım burada? Ben bu uçak yapmayı biliyorum. Hadi o zaman arkadaşlar yapalım. Şimdi ana sayfaya gideceğim, göstereceğim size. Hatta şimdi ana sayfaya gideyim. Nerede bu ana sayfa? Ana sayfa. Abi nerede bu? İşte bu taraf. Arkadaşlar şimdi bu uçağı yapacağız. Size göstereceğim. Buradan ben kaç dakika çıkmam söyleyeyim mi? otuz yedi dakika olur mu yine? <laughs> Ben buradan yirmi dakika falan çıkarım. yirmi dakika sonra çıkarım. yirmi sekiz dakika sonra falan filan. Ben biliyorum bu uçağı. Bence size şimdi göstereceğim. Birazdan uçak yapımı geliyor sizlerle birlikte.
Hı hı. Bir dakika ya. İşte bak burayı unuttum işte. Heh. Hatırladım. Böyle yapacaksın galiba. Yeah. Hadi.
Güzel. Sen çok yaramaz bir çocuksun.
Ben hiçbir yaramaz bir çocuk değilim demiş. Hmm.
Sen yaramaz değil misin?
Yeah.
Ben mi yaramazım?
Hayır.
Öyle diyorsun.
Tamamdır, ben hatırladım. Uçan sizi beraber birazdan baş yan yana bırakacağım. Bebekler bu videoyu izlemesin.
Bebekler durduğu yerde ağlamaz ki.
Evet. üç yaşındaki çocuklar bu videoyu izlemesin. Çünkü çok kötü uçaklar yapıyor onlar. Onlar şöyle böyle bir şeyler yapıyor. Ve düt düt düt. Bekle. Hadi şöyle. Tamam. Bu tarafı da yapalım. Tamam. Yapıyorum. Arkadaşlar bir de bir yandan da sanki videoda değilim. Öyle bir his var içimde. Ben arkadaşlar öyle toplar sektiriyorum ki ehe ehe ona kadar gidiyor.
Benim alamayacağım bir şey yoktur biliyor musun? Duydun mu?
Ha?
Hamsi yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün biz ha biz bugün hamsi yiyeceğiz.
Önce salata mı yapsak? Dedem hamsici benimdi.
Benim dedem hamsicidir. Trabzon'u yiyeceğiz.
Trabzon hamsisi yapacağız şimdi.
Evet.
Hmm.
Önce tava yıkayacağız.
Evet.
Bayağıdır yıkanmamış bu tava.
Niye topu getirmedin?
İyi.
Top sektirecektim ben.
Top sektirme.
Ya neden ki dedi. Evet arkadaşlar, benim uçağım bitmiştir. Huş. Geleceğim bir dakika. Geldim arkadaşlar. Şimdi video sizinle baş başa. Ay tamam mı? Tamam. Video başladı. Ay yok böyle.
Telefonun?
Telefonu diyorum, telefonu.
Allah Mısır'ın ne oluyor?
Evet. Şimdi arkadaşlar yaptınız. Açın. Normal uçak gibi. Katlayın. Şöyle normal uçak gibi yine. Şurayı şöyle. Orayı da katlayın. Şurayı şöyle katlayın. Sonra böyle yapın. Uçak bitti. Olmuş. Onun.
Hamsi azalmış bir
Ha?
Hamsi azalmış.
Ne?
Hamsi az, görmeyiz.